Evet, kestane şekerimiz Bursa'dan. Bursa'nın Uludağ'ından yüksek kesimlerinden toplanır. Güzelce fabrikalara gelir, güzel bir şekilde işlenir tek tek. Çuvallar içinde. Güzel pişirildikten sonra güzel şerbetlenir ve sofranıza, ağzınıza layık bir şekilde yiyorsunuz. Ve karadutumuz.
Bunlar kestane şekerleri neli? Sade mi? Çikolatalı falan mı?
Bunlar çikolatalısı var, sadesi var, şerbetli olanı var, şerbetsiz olanları var.
Hı. Ankara'da var mı şubeniz?
Ankara'da yok, Bursa'da.
Bursa'da.
Bursa'dan geliyor.
Burada canımız çekti, ne yapacağız?
Bursa'da canlı çekti mi hemen telefon numaramız üstünde. Bir alo diyorsunuz, emrinizde.
Kargo ile gönderiyorsunuz.
Tabii hemen.
Süper.
Aynı dakika.
Adresiniz neymiş? Bakayım şuradan bir.
Tabii KARLIDAĞ. Türkiye'nin her yerine siparişimiz vardır. İnternet üzerinden olsun, telefon üzerinden olsun.
KARLIDAĞ diye arattığımız zaman olayı çözebiliriz yani.
Hemen telefon numarası üzerinde. Aynı dakika. Artı kara dutumuz var. Balıkesir yöresine ait havran. Organik ve doğaldır. Özellikle ağız yarasına, dil yarasına birebir.
Boğaza falan.
Boğaza, enfeksiyona.
Kışın tüketmek lazım yani kızı.
Kışın tüketmek lazım.
Süper süper.
Bol bol tüketmek lazım. Keçi boynuzu olsun, karadut pekmezi olsun, nar ekşimiz olsun.
Peki usta. Hayırlı işler ustam. Kolay gelsin.